Kemer'e yirmi kilometre uzaklıktaki Phaselis Antik Kenti, Phaselis milattan önce yedinci yüzyılda Rodoslular tarafından kurulmuştur. Uzun yıllar Likya'nın doğu kıyısının en önemli limanı özelliğini koruyan kentin üç limanı vardır: Kuzey Limanı, Savaş Limanı veya Korunmuş Liman ve Güney Limanı. Bunlardan en önemlisi Güney Limanı'dır. Kentin ortasında yirmi yirmi dört metre genişliğinde görkemli bir cadde vardır. Bu caddenin güney ucunda Hadrian Kapısı bulunur. Caddenin iki yanında gezinti yolları ve dükkanlar vardır. Hamamlar, agora ve tiyatro gibi kamu yapıları ise diğer önemli kalıntılar arasındadır. Kent merkezi ile yetmiş metre yükseklikteki plato üzerine kurulmuş olan yerleşim yeri arasında su kanalları vardır. Tarihte Kuzey Liman, Korunmuş Liman ve Güney Liman olarak adlandırılan noktalar, şimdilerde plaj olarak kullanılmaktadır. Phaselis Antik Kenti'ne nasıl gidilir? Kemer şehir merkezine yirmi dakika uzaklıkta bulunan Phaselis Antik Kenti'ne kendi aracınızın dışında toplu taşıma araçları veya tekne turlarını kullanarak gidebilirsiniz. Antik kent girişinden sonra yaklaşık otuz dakikalık keyifli bir yürüyüşün ardından Phaselis Antik Kenti'ne ulaşabilirsiniz.